Yepyeni bir Brawl Talk gününden herkese merhabalar arkadaşlar. Şu anda canlı yayındayız ve gerçekten çok güzel bir Brawl Talk bizleri bekliyor. Galiba çöl temalı. Şu anda mevcut olarak on iki binden fazla like'ımız var. Ve arkadaşlar ekranı veriyorum. dört saniye sonra Brawl Talk geliyor. Şu anda like atarsanız çok mutlu olurum diyorum.
It's Brawl Talk!
A weird
Ve gelsin bakalım. Bir saniye, altyazılar. Tabii ki Arapça değil. Ne diyor lan bu? Kalite, Arapça, Türkçe. Hadi bakalım. Bataklık.
Cupid from the swamp.
A little K-pop singer.
Sands of Time skin.
Ragnarok skins.
A new ranked mode.
With a new star drop.
A new solo mode.
Ne dedi?
New hypercharges and more.
Neyse. Solo mod Hyperchargers. Ne? O bayağı bir şey geliyor lan. Haydi bismillah. Bayağı bir şey geliyor şu anda. Bazen durduracağım arkadaşlar, bilginiz olsun. Abi net çöl teması. Net çöl teması. Ezgiler bile çöl ezgisi. Ne oluyor lan?
Welcome to Brawl Talk.
Hoş bulduk efendim. Hoş bulduk. Mega kutu vardı. Ciddi misiniz lan?
Now what's
Oğlum mega kutu olsaydı mega kutu başlığı koyarlardı. Kurban olayım ya. Başlık The New Ranked yani.
something everyone loves? Exactly, Mosquito.
Sivrisinekler.
Angelo is the first new brawler
Angelo.
in this update, joining Willow's trio.
Sivrisinek.
This brawler Love tunnel at Star Park and loves gossiping about brawlers to make them fight each other.
Willow'un üçlüsüne katılıyor.
Angelo is a sharpshooter and the longer you hold the aim, the stronger the attacks get.
Keskin nişancıymış değil mi?
Besides that, Angelo can also hover over water.
Sivrisinekler gibi suyun üstünde yüzebiliyor, süzülebiliyormuş.
Like a mosquito.
With the super, Angelo summons a part of the swamp and it damages all the
Süper özel bataklıktan biraz çamur getiriyormuş. Üstüne basan düşmanlara hasar verip onları yavaşlatıyor.
enemies inside.
Hmm.
It also makes Angelo's own attack more powerful by adding poison to the arrows that deal damage over time.
Angelo is an epic brawler and comes
Angelo destansı bir savaşçı. Elf Angelo adında yirmi dokuz elmaslı kostüm varmış.
with a twenty-nine gem skin called Elf Angelo, which
Tamam. Evet arkadaşlar, destansı bir karakter Angelo. Keskin nişancı bir karakter geliyor.
makes the brawler even more lovely.
Evet. Hayırlısı uğurlusu olsun. Karakterin tipini beğendim mi? Yani aşağı yukarı.
Now someone who's a bit more pleasant to listen to.
Melody is a mythic
Melody. Melody.
brawler and the second of the update, arriving in late March.
Gizemli savaşçı Mart sonunda geliyormuş.
She's a popular karaoke singer at Park and
Karaoke becerileriyle, kaprisleriyle ünlü.
has some mood swings.
Sometimes she's sweet and delicate as a rose, and sometimes harsh as its thorns.
She's an assassin that has a long-range attack that deals
Uzun menzilli bir suikastçı. Bu arada suikastçı karakterler Leon gibi karakterler bu arada. Verdiği hasar orta derecede.
moderate damage.
But what makes her strong is
Onun hedefi yanı bir hedefi her vurduğunda etrafında beliren
that every time she hits a target, she gets a musical note around her.
These musical notes keep spinning around her and deal damage on contact.
notalar. He. Etrafında dönen bu notalar değdikleri düşmanlara da hasar veriyor. Vay dur, karakterin etrafında notalar geliyor.
She can
Bak farkında mısınız? Bak.
have up to three musical notes around her, and they will gradually disappear after some time.
üç fazla, en fazla en fazla üç notası var.
Once she charges her super, she gets three dashes that must be used during the same super activation.
Yavaş yavaş kayboluyorlarmış notaları belli bir süre sonra.
And you can't recharge your super unless you use all three dashes first.
Oo.
The idea is pretty much to get your musical notes around you and then dash onto the enemy.
Çok enteresan.
Melody
Müzik notalarını toplayıp düşmana doğru böyle akabiliyorsunuz. Garip.
is coming with a
Sıf me, me, sif melodi.
Norse themed skin called Sif Melody, and we'll get back to this theme later in this video.
Hmm. Evet, karakterler. İki karakter geldi arkadaşlar. Biri Sivrisinek, biri de Melody.
Six new hypercharges for
Güzel. Altı yeni Hypercharge.
Cordelius, he now slows whoever is in the Shadow Realm with him.
Cordelius gölge aleminde yanındaki düşmanı yavaşlatırmış.
Buzz can keep using his
Bazı hiperşarjı etkin olma, e, olsa bile süperini kullanmaya devam eder.
super while his hypercharge is active.
El Primo now has a bigger area of impact and drags people towards him instead of pushing them away.
El Primo artık daha büyük bir etki alanına sahip. Düşmanları püskürtmek yerine kendine çekiyormuş.
Belle's super now homes in on her target.
Belle'in süperi hedefi okları takip ediyormuş.
Sprout's walls now deal damage if you get too close.
And Bibi's bubble gun now splits into
Bibi'nin balonun sakızı da hedefe isabet ettiğinde ikiye ayrılıyormuş.
two if it hits a target.
And the Hypercharge Unleashed event is back, but now it's only in Showdown, and both your super and hypercharge will charge faster.
Hmm, garipmiş. Hypercharge etkinliği geri dönüyor. Hesaplaşma modunda.
It's still the same deal.
Okey.
Complete the quest of the event and you get a free random hypercharge.
Tamam, okey.
The event will be live right after the update drops, but only for a few days, so you gotta be quick.
Okey.
The next season is coming in
Elinizi çabuk tutun Hypercharge için arkadaşlar. Okey. Sonraki etkinlik modu, e, etkinlik Mart ayında, adı da Zamanın Kumları.
March and is called Sands of Time.
Evet.
And it arrives with the Sands of Time skins.
Etkinliğe özel Sands of Time için zaten et, video etiketlerinde, yayın etiketlerinde gördük zaten Sands of Time'ı. Shelly'nin Dancer'ı.
Shelly Dancer attacks with her lamp and is the skin of the Brawl Pass with two color variations, Shelly
Dansöz Shelly. Ee, bu ne? Dansöz Shelly, Menekşe Dansöz Shelly.
Dancer Iris and Shelly Dancer Dahlia.
Dynasty Mike, he becomes a dirty
Ne bu? Zengin ama kötü birine dönüşen Hanedan Mike.
wealthy jammer with his skin.
Aa, Hanedan Mike'ı çok beğendim.
He literally throws gems at his enemies.
Vallahi güzelmiş.
And Thief Edgar is ready to take a bit of those gems from Mike.
Thief Edgar. Hırsız. Güzel.
Sir Genie, the name says it all.
And lastly, Desert Scorpion
Gene Search güzel.
Ee, ne bu? Çöl akrebi Chunk.
Chuck being a two hundred
Bir şey söyleyeyim mi? Güzel ha. Kostümler bayağı iyi. Ben beğendim.
ninety-nine gem skin with all the special pins, profile pictures, sprays, and a custom voice and takedown V F X.
Güzel güzel.
Line Friends are getting
Evet. Line Friends temalı bir kostüm serisi daha geliyor. Lan bu bir dakika. Yayına başlamadan önce ben şeyi görmüştüm. Leonard Carl'ı görmüştüm. Ee, Line Friends aklıma gelmişti. Demiştim bunun şeyi Leon'u falan filan da var. Ördekli ördekli bir şeyler falan demiştim. Tam da bugüne denk geldi bak.
another pack of skins.
Fangirl Colette becomes Line Friends Connie.
Evet. Fangirl Connie. Güzel. Ben ben hoşuma gitti.
Rocket Brown mixes Brock with their classic bear called Brown.
Rocket Brown güzel.
And Gus gets Sally's quirky vibes with Balloon Sally.
Güzel. Baron Sally. Yani çok enteresan kostümler ya.
More godly skins, but this time from a different mythology.
Tanrı kostümleri geliyormuş.
They are the Ragnarok skin,
Ragnarok kostümleri.
which will be the Norse-inspired theme of the season in
İskandinav esinli teması Nisan'ın.
April.
Fenrir Buzz from
Fenrir Buzz. Güzel bu arada. Çok iyi bu arada. Çok iyi.
maintaining order the pool, now spreading chaos at Star Park.
Bayağı iyi.
Is also the Brawl Pass skin with two
Evet. Bir de bunun farklısı var. Ne bu? Bir dakika. İki farklı renk varmış. Bir de bunun Elder Fenrir Buzz. Bu da güzel.
color variations, Elder Fenrir Buzz and Spook'a Fenrir Buzz.
Çok iyi. Oha, bir tane daha.
Loki Chester is just a perfect fit for this character.
Skokapen Loki Chester.
Cordelius becomes the one-eyed Allfather with Odin Cordelius.
Odin Cordelius.
Scotty Jesse now becomes ingenious in the art of hunting.
Skadi Jesse. Hiç Jesse'ye benzemiyor lan.
And Melodie gets a twenty-nine gem skin inspired by the goddess Sif.
Evet, sırf Melody. E, Brawl Talk'un başında vardı.
And lastly, Thor Bibi, the goddess of thunder, and she's a two hundred ninety-nine gem skin, getting all the assets and a special takedown effect.
Thor Bibi. Thor Bibi mi? Oha. iki yüz doksan dokuz elmasa mı?
Mecha
Oha, bu arada bayağı iyi kostümler. Kostümler çok iyi de çok pahalı. Mecha kostümleri geri dönüyormuş.
skins are back, and we'll have two new ones in this update.
İki adet var.
Mecha Leon with the whole two hundred ninety-nine gem treatment
Mecha Leon. Oha. Ay, Mecha Leon. Bu Mecha Leon'u ben bir ara bundan dört beş sene önce kapakta kullanmıştım öylesine. Farklı olsun diye kapak. Çıktı lan.
and also two color variations, Shadow Mecha Leon and Radiant Mecha Leon.
Shadow Mecha Leon. Radiant Mecha Leon.
And another winner from Colt Supercell Make campaign, Mecha Colt.
Mecha Colt mu? Oha. Colt var ya, bir mecha olmadığın kalmıştı. Sonunda onu da oldun.
Shout out to P J the Creator for being the most voted Mecha Colt skin in the community.
And it also comes with two
Evet. E, Paradon Mecha Colt.
color variations, Paragon Mecha Colt and Renegade Mecha Colt.
And more random skins.
Renegade Mecha Colt. <laughs> Oğlum Colt'un bayağı kostüm var. Bayağı kostüm var Colt'un. Hayvan gibi kostümü oldu.
Pitcher Fang with one extra
Oğlum ne kadar kostüm geldi. Ben bir şey söyleyeyim mi?
color variation.
Çok fazla kostüm geldi. Yeter vallahi buram.
Squeaky Nose, a twenty-nine gem skin for Squeak.
Kusacağım artık.
And Poop Spike.
Literally
Box Spike mı? Ya yok artık lan. E gerçekten yok artık yani.
or shit skin ever.
And the last one, Primo Shark.
Wait, is that what it
Abi gerçekten bazı kostümler çok şey ya. Boş kostümler getirmişler. Ben bunaldım şu anda.
Yayının başından beri sürekli kostüm görüyoruz lan.
Think it is?
Yeter lan, başka bir şey sun bize.
In this update, we are also releasing a new solo
Bu güncellemede kupalı kaçış adında yeni bir tekli mod geliyor. Bok, box, box spike dedi ya. Kaka spike bildiğin ya. Hani, hani bokunu da çıkartmazsın, affedersin. Bu kadar kostüm mü olur ya? Kapalı kaçış.
mode called Trophy Escape.
It's ten players against each other, just like Showdown.
on oyuncu birbirine karşı oynuyor.
However, the way to win trophies in this mode is by collecting them during the match, either by eliminating players and bots or by being the last player standing.
Kupa kazanmak için oyuncular ve botları yok ederek hayatta kalan son savaşçı olacaksın. Evet. Oyuncuları ve botları.
Once five players are eliminated, portals will be activated in the map, and you'll be able to escape from the battle with whatever number of trophies you have with you.
beş oyuncu elendikten sonra haritada portallar açılıyormuş. Okey. Ve topladığınız kupalarla savaştan kaçma fırsatınız oluyor.
But this portal doesn't work immediately.
Harbi mi diyorsun?
It activates as soon as you step in, but you have to wait a bit until
Aa, çok enteresan. İçinde adım, adım attığında maçtan ışınlanarak çıkmak için biraz beklemeniz. Aa, çok saçma.
you get teleported safely out of the match.
Maçtan kaçıyorsunuz lan portala girerek. Çok farklı.
If you get defeated, you will lose trophies, even if you have collected a lot of them.
Yok edilirseniz kupaları kaybediyorsunuz. Ne kadar çok toplamış olsanız da yani ölmemeye çalışın
So don't die.
And if you defeat a brawler, you can collect all the trophies they were carrying.
diyor. Bir savaşçı taşıdığın, tamam. Bir dakika. Yok ettiğiniz savaşçının kupalarını mı kazanıyorsunuz? Bir saniye. Bir saniye arkadaşlar, bir dakika.
And there are no... And if you defeat a brawler, you can collect
Bir savaşçıyı yok ettiğinizde taşıdığı tüm ku- Aa, savaşçıyı yok ettiğinde onun kupalarını alıyorsunuz.
all the trophies they were carrying.
Çok güzel.
And there are no poison clouds because some portals could be at the edge of the map.
Zehirli bulut da yok. Çünkü bazı portallar haritanın köşesinde.
If nobody gets extracted until the time runs out, then everybody loses.
Süre dolana kadar kimse kaçamazsa herkes kaybediyor.
So make sure you get to that portal.
Vay anasını. Portala yetiştiğinizden emin olun.
Trophy Escape will be available as soon as the Sands of Time season begins.
Kupalı kaçış zamanı kumları sezonuyla birlikte başlayacak. Bence güzel ha. Farklı bir mod. Ben beğendim cidden. Yani düşünceyi falan beğendim. Güzel. Devam edelim.
Power League is dead.
Güç Ligi öldü. Aşamalı mod doğdu. Hadi bakalım. Bir şey daha bitirdiler. Yeni bir şey başladı. Hadi onlara, ona da adapte olacaksınız lan. Supercell böyle istiyor. Buna da adapte olacaksınız. Güç Ligi artık yok. Aşamalı mod var. Hadi bakayım.
And Ranked is alive!
Ranked is the new competitive mode replacing Power League, and it should be more rewarding,
Daha kazançlı, daha eğlenceli, daha adil.
more fun, and more fair.
For starters, you can only select brawlers with power level nine or above, so it should already help with a lot of the bad random.
Evet. Yalnızca dokuzuncu seviye ve üzeri savaşçılar. Böylece rastgele kötü oyuncularla karşılaşmazsınız. Okey.
Now, from bronze to gold, the matches will be a best of one and no banning phase, pretty much like the Mega Pig.
Bronzdan altına kadar tek maç formatında oynanır ve yasaklama aşaması olmaz. Tıpkı Mega Kumbara gibi.
That should make it a lot friendlier for casuals to start playing this mode.
Böylece ara sıra oynamak isteyenlere kolaylık sağlar.
From Diamond to Masters, we go back to the format you are used to, best of three with the ban.
Elmastan ustalara kadar bildiğimiz formatta oynanır. Yasaklama aşamalı üç maç.
You can only upgrade to Diamond if you have at least twelve
Elmasa çıkmak için dokuzuncu seviye seviyede en az on iki savaşçınız olmalıdır.
brawlers with power level nine or above.
And speaking of ranks, just look how
Aşama demişken şunların güzelliğine bakın. Harbi güzelmiş bu arada. Bir saniye bir bakacağım.
At least twelve brawlers with power level nine or above.
Diamond. Bir dakika.
And speaking of ranks, just
Gold. Diamond. Oo güzel ha. Mystic.
look how
Ve harbi şeye benzedi ha. Clash of Clans'ın böyle şeyleri var ya, onlara benzedi birazcık.
beautiful they are.
Güzel, hoşuma. Masters da varmış bu arada.
We have removed the solo and team queues, so now you can play Solo, as a duo, or in a team of three.
Okey, tamam.
And if you end up playing solo against the team, then matchmaking will adapt to make the match more balanced.
Bir takıma karşı tek tek oynarsanız eşleştirme sistemi maçı dengeli tutacak seçimler yapar. Okey.
And for more clarity, you can actually now see how many points you've gained or lost after a match.
Netlik sağlaması için artık maçtan sonra kazandığınız ve kaybettiğiniz puanları görebileceksiniz. Okey.
Now, this might be a bit controversial,
Sezon over. Bu biraz tepki alabilir. Hadi bakalım, tepki alacak şeyi de görelim.
but your rank will be reset at every
Ancak her sezon başında aşamanız sıfırlanacak. Her sezonun başında aşamanız sıfırlanacakmış bu arada arkadaşlar. Hadi bakayım.
season start.
But we will give you
Ama her sezon, her yeni sezonda eski konumunuza kolayca ulaşmanız için size biraz güçlendirme vereceğiz.
a boost at every new season, so you can just get to where
Niye veriyorsunuz ki? Niye onu sıfırlayıp niye veriyorsunuz?
you were quickly.
Anlamadım.
You only get this
Bu güçlendirme almak için önceki sezon tamam.
boost if you have played ranked in the previous season.
Oynamış olmanız lazımmış.
And by the way, ranked seasons are now only one month long.
Unutmayın, aşamalı sezonlar bir ay sürer. Bir ay. Tamam, okey.
With the new ranked, there
Aşamalı modun gelmesiyle oynanış epey değişiyor. Lan.
will be a quite impactful change to the gameplay. We are also adding modifiers.
I know, the first reaction is, but this is a competitive mode!
Rekabete dayalı bir mod.
Correct. So the only modifiers we'll have on ranked are the ones which affect both teams equally.
İki takımı da eşit ekleyecekmiş.
So it's up to you to adapt your strategy to whatever modifier and map gets randomly picked.
Böylece rastgele seçilen...
The modifiers we'll have are
Quickfire. When an attack hits the target, you reload an ammo.
Time Detonation, progressively destroys the environment.
Ya bunlarla çok ilgilenmedim ben açıkçası.
Big Friend. All brawlers have their health points equal to the highest H P brawler in the team.
Yok, bunlar bir ilgimi çekmedi. Şu kısım ilgimi çekmedi.
Barbed Ammo, all damage leaves a dot, kinda like virus.
İlgisini çekenler şey yapabilir.
And Sick Beats. All brawlers are immune to all forms of crowd control such as slow and stun.
Dikkatlice okuyabilir.
So it's up to you to adapt your strategy to whatever modifier and map that gets randomly picked.
Okey. Stratejiyi bunlara göre düzenleyecekmişsiniz. Yani mevzu tamamen bu.
We want to have
Sezon başında üç etken eklemeyi düşünüyoruz. Yani
around three modifiers per season so you don't have to relearn everything all the time.
böylece her seferinde sıfırdan başlamanız gerekmeyecek. Hadi bakalım.
We all had the same reaction we are having now, but we ask you to trust us with this change.
İlk başta biraz biz de sizin gibi tepki verdik. Ama bu değişim konusunda bize güvenmenizi rica ediyoruz.
It should be more fun and make the game mode fresher for longer.
Hem çok eğlenceli olacak hem de oyun modundan sıkılmayacaksınız.
Let's see how the next few seasons go.
Önümüzdeki iki sezon neler olacak görelim.
We'll be following the feedback we see on social media and the data we get from the game.
If it sucks, we'll be ready to
Başarısız olursa değiştirmeye hazırız. Deneme aşaması olacak galiba anladığım kadarıyla.
change it.
Sizlerin tepkileri, geri dönüşümleri de bu aşama için önemli Supercell için. Bilginiz olsun.
And how about the rewards?
Peki ya ödüller?
Well, they are star drops.
Ödüller star hediyesi olacak.
Listen first, okay?
We'll have a new type of star drop
Aşamalı star hediyesi adında bir star hediyesi. Ha. Star hediyesi. Aşamalı star hediyesi adında yeni bir star hediyesi türümüz var.
called Ranked Star Drop.
Okey.
In this ranked star drop, you'll be able to collect all the previous Power League season cosmetic assets or bling.
Ee, mücevher, görsel ürünler.
There are only cosmetic Rewards in the ranked Star
Hepsi görsel mi?
And if you've been
Kaldırılan güç liginde aktif şekilde oynadıysanız e, ve tüm görsel ödülleri topladıysanız mücevher alacaksınız.
active in the previous Power League and collected all the cosmetics and skins, you'll get bling instead.
And the skins that were exclusive in previous seasons will get recolor versions and will be added to these star drops in the future as well.
Bir önceki sezona özel kostümlere iki renk seçeneği gelecek.
We'll also have a skin of the season that you can only find from ranked star drops at a higher drop rate.
Yani bir kostüm gelecekmiş yani.
And if you find it, you get it for free.
Çıkarsa sizinmiş.
No more unlocking purchase options.
Every skin that gets added to ranked star drops will
Ya ben güç ligini fazla fa- önemsemiyordum. Niye bilmiyorum. Yani aktif oynadığım dönemde de çok girmiyordum güç ligine. Şu anda bunun değişmesi de beni çok şey yapmadı ya. Yani ilgilendirmiyor gibi geliyor bana. Ama ilgilenen varsa
remain there forever.
And you can only get these skins by playing the ranked mode.
bilemem yani. Ödülleriniz bu şekilde.
So, besides the ranked star
Aşamalı star hediyelerinin yanı sıra bazı efsane star hediyeleri de olacakmış ödül olarak.
drops, we also have some legendary star drops there. The first one starting at Diamond.
İlki elmas aşamasında yer alacakmış.
And remember that now the seasons are one month long, so all the rewards you see here can be collected again every month.
Artık sezonların bir ay sürdüğünü unutmayın. Sezonlar bir ay. Bugün her ay yeniden alabileceksiniz.
And we have a new type of cosmetic reward for your battle card.
Savaş kartınız için yeni bir aşamaya ulaştığınızda otomatik olarak eklenecek.
It'll be applied automatically once you reach a new rank.
Every rank has three variations, and they will get an extra upgrade for each time you reach the same rank again in a different
Ha, anladım. O kadar şey ayrıntılarda boğuluyoruz ki şu anda cidden.
season.
If you don't want to show your rank, you can also deactivate it on your battle card screen.
Sa- tamam. Ayrıntı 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 cidden şu anda çok şey yaptım.
The report button has finally been
Şikayet düğmesi sonunda. Şikayet düğmesi yenilenmiş.
upgraded and it's ready to take action on toxic players.
Kötü niyetli oyuncuları cezalandırmaya hazır.
Every player will have a reputation meter, and if you get to a red card,
Her oyuncu ün sayıcı olacak. Ee, ve bir kırmızı kart alırsanız aşamalı modundan uzaklaştırılacaksınız.
you get suspended from playing the
Hala aşamalı moddayız ya. Arkadaşlar aşamalı mod, modu ciddiye alanlar, beğenenler artı bir yazabilir mi?
ranked mode.
You can regain your reputation by just playing like a decent human being.
When reporting, you have
Düzgün oynarsanız ününüz düzelecek. Düzgün oynamazsanız ününüz kötü olacak. Sizin için kötü olur.
three options:
Oyuna girdiyseniz bunu şey yapacaksınız abi. Oynayacaksınız o oyunu.
griefing,
üç şikayet şeyi varmış. Sabote etme, hile yapma, rastgele kötü oyuncular.
cheating, and
Oyuna girip de hiç oynamazsanız şikayet edilirsiniz. Hile yaparsanız, hile pek yok ama neyse, sabote etme o da şey sıkıntı.
just bad randoms.
There's also an explanation of what each of these options mean.
Tamam.
And you only have ten reports a day.
Günde on şikayet hakkınız varmış.
This is to prevent
Çoğu kişi ilgileniyormuş güç ligiyle falan.
players from over-reporting and be more mindful about who they report.
So thank you for making the game better.
And remember, the first ranked season will start with the Sands of
Evet, ilk aşamalı sezon zamanın kumları sezonuyla başlayacakmış arkadaşlar. Bilginiz olsun, bu önemli.
Time season.
Look out for the hashtag Thief Edgar giveaway for a chance
Evet. Evet. Hırsız Edgar, Thief Edgar, Giveaway etiketini kullanarak, aratarak al- alabilirsiniz falan diyor.
to get this skin for free.
Ranked quests added.
Some rank modifiers will be in Megapick.
Now Fame gives you special cosmetics,
Artık şöhret size özel görsel öğeler.
background for
Savaş kartı, arka plan animasyonu, profil resmi, rozet veriyor.
battle cards, animated player profiles, and pins.
Aa.
Some improvements to the physics of brawler
Yani bazı savaşçılarda animasyon görünümleri
animations.
True gold and true silver skins are back.
iyileştirme. Saf altın ve saf gümüş kostümler geri döndü.
The Brawl Stars Championship
Brawl Stars şampiyon mücadelesi geri döndü.
Challenge is back in March.
Bu güzel oldu, ben oynuyordum onu.
A ton of balance changes.
Pek çok dengeleme değişikliği.
A satisfaction
Savaşlarda sonradan istatistiksel amaçlı memnuniyet. Savaştan sonra memnuniyet düğmesi.
button after matches for science. Come on, Danny, let's go.
Okay.
Arkadaşlar, mega kutu gelmedi sizin dediğiniz gibi. Yani. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Yeni iki karakterimiz. Ben açıkçası açık söylemek gerekirse ee, nasıl anlatacağım bilmiyorum. Çok fazla kostüm gelmiş. Kostümlerin bence ee, beşte dördü öylesine getirilmiş kostümler gibi geldi bana. O kadar çok kostüm geldi ki en son Kaka, Kaka Spike'ı gördük. Kaka Spike. En son onu gördük. Artık bunu aldım cidden. Onun dışında iki tane karakter geldi. İyi mi kötü mü göreceğiz ama görünüşe göre o kadar kötü değiller. İyi gibiler. Melodie geldi. Bir de ne gelmişti? Bir tanesi. İlki neydi? Hatırlamıyorum. İlkini vallahi hatırlamıyorum şu anda. İlki neydi? İki tane karakter geldi. İlki böyle sivrisinekti. Neydi?
Angelo summons a part.
Sarmadı ya. Bence bu Brawl, Brawl Talk sarmadı ya. Cidden sarmadı. Neyse. Edgar kostümünü nasıl alıyorsun? Vallahi bilmiyorum ya. Bir hashtagle beraber bir şeyler yapacaksın işte. Emin değilim.
It's Brawl
on bir dakikalık bir şeymiş. Biz bunu yirmi dakikada falan izledik. Durdura durdura, anlaya anlaya. E, bu aşamalı güç ligi falan filan bayağı uzun sürdü. Cidden bunaldım o noktada da. Yani bana çok hitap etmeyen bir şey olduğundan dolayı ben güç ligini de çok oynamazdım zaten. Ama oynayan bir sürü arkadaşımız vardır. Umarım onlar için iyi olur. Yani başta mega kutu var. Yani olabilir. Belki olabilir. Tam emin değilim. Belki de vardır. Yani söyleyeceklerim bu kadar. Beni çok heyecanlandırdı mı? Gerçekten bu arada heyecanlandırmadı. Çok ciddiyim. Ne karakterlerde doğru dürüst heyecanlandım, ne skinlerde doğru dürüst heyecanlandım. Tanrısal skinler falan vardı. Onlar birazcık güzeldi. Ne de güç ligi heyecanlandırdı. Baştan sona Bir değişik bir şey oldu. Bir tek bu arada bir hani portaldan geçip de oyundan çıktığınız bir mod vardı ya. Adını unuttum. O mod biraz şey geldi bana. Neydi o modun adı? Bir bakacağım bu arada. Bir saniye hep beraber bakalım.
Called
Kupalı kaçış. Aynen, kupalı kaçış modun adı. O mod birazcık güzel gibi geldi. Onun dışında öyleli. Neyse. Ben kaçayım arkadaşlar. Tam dört buçuk saattir yayındayım. Vallahi öldüm, bittim, tükendim, gittim yani. Sizleri seviyoruz. Nereye yazacağınıza bakabilirsiniz. Edgar'ı isteyen arkadaşlarımız falan filan da var şu anda. Gördüm. Thief Edgar Giveaway.
For the hashtag Thief.
Team Edgar Giveaway etiketini nereye yazacaksınız ya?
Look
Oğlum bununla ilgili niye doğru düz bir şey söylemedi Supercell?
out for the hashtag Thief
Thief Edgar Giveaway etiketini aratarak, aratarak hırsız Edgar'ı ücretsiz almayı unutmayın.
Edgar giveaway for a chance to get this skin for free.
Nerede aratacaksınız yazmıyor.
Ranked Quests.
Bununla ilgili öğrendiğim zaman bir şey bir videonun içerisinde söylerim mutlaka, bilmiyorum. Öpüyorum sizi arkadaşlar. Dikkat edin kendinize. Ben şöyle bir büyüttüm kendimi. Çıkışımı yapayım. Hepinizi seviyorum. Twitter'a uğrayın. Chat'te Twitter falan filan yazıyorlar. Giveaway Twitter'la alakalı bir şey olabilir. Öpüyorum size. Dikkat edin kendinize. Hadi ben kaçtım. Artık başka bir Brawl Talk'ta yeniden görüşürüz. Yine uzun yayın açabilirim muhtemelen. Hadi hoşçakalın. Hadi bay bay. Kapattım yayını. Görüşürüz.